Gel bakalım, gel baba oğul. Şunu birazcık daha böyle yapalım. Sonra bakalım. YouTube'dan like alacak mıyız? Gerçi bu bizim video arkadaşlar seyredecek sadece ama.
Oh.
Ah.
Oh.
<laughs> Oğlum sen bir çocuğa böyle vurma. Tamam mı? Çocuk ölür, başımıza bela alırız. <laughs> Anladın mı?
Anladım.
Vurma sakın kimseye. Birisi kavga ederse, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sarılıyorsun, yatırıyorsun yere. Anladın mı?
Tamam.
Böyle yumruk vurma. Sadece eğer senden çok büyükse çocuk, senden büyükse o zaman hiç acımıyorsun. O zaman kır, patlat gözünü, burnunu kır. Bana gel, tamam mı? Başka bir şey senden büyükse ama. Seninle aynıysa çocuk, senden küçükse asla, senden küçükse hiç vurmuyorsun. O kavga çıkarsa böyle bir ittir bile. Anladın mı? Vurma sakın. Eğer senin gibiyse yine vurma. Sadece kendini koru. Ama senden büyükse hiç acıma. Böyle karnına bir tane nasıl yapacaksın biliyor musun? Gel bak. Eğer senden büyükse şimdi vurdun. Bu yapıyor böyle, tamam mı? Karnına vurunca eğilecek ya. Eğilince ne yapacaksın?
Ha?
Böyle karnına vuracaksın. O zaman pık yapacak. Pık yapınca da suratı yere düşüyor ya. Bir tane çıkartıyorsun suratına. Böyle güm diye. Şöyle yandan çenesine. Gel. Gözüne burnuna değil. Burun çok tehlikeli. Buruna vurursan çok büyük kötü olabilir.
Ama anne bana diyor.
Çok kan çıkabilir.
Her zaman kavga oluyorsun derken her zaman böyle vurmak.
He?
Anne bana böyle.
Oğlum tehlikeli. Tehlikeli. Olur. Eğer çok sıkıştıysan, çocuk senden büyükse o zaman vur burnuna. Ama bak, çene daha güzel böyle çene.
Ya da büyükse değil.
Çene.
Evet.
Çene bayıltır. Burun bayıltmaz. Burun sadece kan çıkar.
Evet.
Ama çeneye sağlam oturtursan yumruğunu adamı bayıltır. Böyle bir, bir uçar bayılır. Onun videolarına da bakarız sonra.
Evet. Baba sen böyle hızlı yapar mısın?
Oy, tabii ki yaparım. Ama burada bana yer az.
Ama ben...
Ulan nasıl bir genetik arkadaş ya. Lan iki üç günde böyle kas mı çıkar insanda ya? Lan üç gün önce böyle değildi benim ha. Bugün çektim ya şeyde bilmem ne. üç gün önce böyle değildi.
Huu.
İlginç yani. Acayip bir genetik yapı var bizim.
Ve ben de hiç böyle güçlü.
Kardeşim de böyle yani böyle birazcık spor yapsın hemen puf yapıyor böyle, böyle puf diye çıkıyor. Ama sadece genetikten değil arkadaşlar. Yediğiniz yemeğe, içtiğiniz gıdaya çok dikkat etmeniz lazım. Yani her gün en az beş yumurta. Bazen on yiyorum. Bazen yani genellikle beş yiyorum ama bazen on yediğim günlerde oluyor. Ama şimdi e, bugün çok yoruldum. Bu striptiz şeyine gittim ya direkt. Anlatamam size ne kadar zor. Arkadaşlar. Gerçekten yani çok zor. Ya video birincide çekmeyeyim dedim, şey yapmayayım dedim. Ama böyle direğe tutuyorum. Böyle bacakla çeviriyorum. Yaptım onu. Direğe tuttum, böyle havada döndüm. Ama şu bacak tutarken şurası hala ağrıyor. Şu nokta hala çok sert bir şekilde ağrıyor. Bugün şeye gittim, dansa gittim biliyor musun oğlum? Çok kötü şekilde ağrıyor. Ama çok şükür acayip rezultat var yani.
Arkadaşlar Meksika.
Şimdi ilk defa bakıyorum ben de ha. Şey zannetmeyin yani. Ben de ilk defa bakıyorum şimdi böyle aynada, kamerada. Karşıdan da ayna var. Dedim hadi oğlan da geldi birazcık şey. Oh. Hakikaten çok güzel bir şey spor yapmak arkadaşlar. Sırtım hep şeyler, çizikler. Neyse şunu kapatalım.